Dünya Kupası heyecanı başladı. Biz de bu Dünya Kupası heyecanıyla birlikte milli takım rebuildlayacağız. FIFA 23'ün ilk milli takım rebuild'ı olacak. 15 sene boyunca İngiltere milli takımının başında olacağız ve kazanabileceğimiz bütün kupalara adayız. Daha küçük takımlarda altyapı sistemi de kuracağım ama İngiltere'nin buna çok fazla ihtiyacı olacağını düşünmüyorum. O yüzden elimizdeki mevcut kadroyla, mevcut oyuncularla biz kupa getirebiliriz. Sadece doğru sistemleri, doğru taktikleri deneyelim. Bu bizim için yeterli. Bir yandan sağ tarafta milli oyuncu havuzunu da görüyorsunuz. Önümüzdeki süreçte oyuncuları buraya ekleyeceğim zaten. Milli takım maçları geldikçe. İngiltere'nin şu ana kadar sadece bir tane Dünya Kupası şampiyonluğu var. Başka da bir başarısı yok. Fazlasıyla kupa kazanacağız burada. Öncelikle bu videonun sponsoru Yemeksepeti'ne çok teşekkür ediyorum. Yemek Sepeti'nde indirimler devam ediyor. Gelin sizlerle bugün Yemek Sepeti'nden yemek sipariş edelim. En üst tarafta birbirinden farklı indirimler var. Bu indirimlerden size uygun olanı seçip rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bununla birlikte daha önce verdiğiniz siparişi tekrar etmek istiyorsanız önceki siparişlerimi ekranını kullanabilirsiniz. 7/24 istediğiniz yemeği istediğiniz restorandan sipariş edebilirsiniz. Yine indirimin yıldızları benim için önerilenler ve popüler restoranlar gibi kısımlardan dilediğiniz yemeği sipariş edebilirsiniz. Ben yemek seçimimi yaptım. Sepeti onayla dedikten sonra da şöyle bir seçenek karşınıza çıkıyor. İsterseniz temassız teslimat seçeneğini işaretleyip yemeğinizi temassız bir şekilde alabilirsiniz. Ben buradan siparişi oluştur dedim. Yemeğimi bekliyorum. Sizler için de hem açıklama hem yorum kısmına link bırakıyorum. Şimdiden afiyet olsun. Tabii yandan milli takım seçebilmek için kulüp takımımız da olması gerekiyor. İstanbulspor'da olacağız ama kulüp takımına hiç önem vermeyeceğiz. Bu kulüpten kovulabiliriz önümüzdeki süreçte. Öncelikle Avrupa Şampiyonası eleme grupları belli oldu. Avusturya, Danimarka, Galler, İrlanda. İlk ikide yer almamız yetiyor. Bu maçlara başlayacağız. İlk maçlarımız bunlar olacak. Defans ve hücumumuz şu şekilde şu an itibariyle. Yani yavaş oyun kurup topa sahip olacağız. Dengeli de defans tarzımız olacak. Grupta ilk maçımız İrlanda deplasmanı. Kadroyu bu şekilde ayarladım. 4-3-3 hata değiştirmedim. Şu an için gerek duymadım buna. Ve ilk 3 puan gelsin mi? Gelemedi. 1-1. Hem de 10 kişiyi yenemedik. İkinci maç 3 puanı olan Galler'le iç sahada. Bu sefer bir galibiyet lazım. Şart. 3-1 Galler'i yendik. Böylelikle iki maç sonucunda elemelerde lideriz. Grubun kritik maçlarından biri Danimarka deplasmanındayız. Yani şu an için 11'i bu şekilde devam ettireceğim. İlerleyen dönemde bakarız derken Danimarka bizi kendi evinde yendi. Enkaz devraldık filan diyeceğim şimdi İngiltere için. Yok öyle bir şey ama riskli sonuçlar aldığımızda bir gerçek. İç sahada puanı olmayan Avusturya'yı konuk ediyoruz.
3-2'likte galibiyeti aldık. Bayağı zorlanıyor İngiltere. Yani biz bu sistemi bir yerde elbet değiştiririz gibi geliyor bana. 5. maç İç sahada İrlanda ve 3-2'lik galibiyet, yine çok gol yedik. 3 puan alırken çok zorlanıyoruz. Muhtemelen ilk büyük turnuvada hüsrana uğradıktan sonra bu sistemi değiştiririm gibi geliyor bana. Evet, 6. maç Avusturya deplasmanına gidiyoruz. Kazanmamız gereken maçlardan biri. Çünkü yani ilk ikinin garantilenmesi gerekiyor. <laughs> Avusturya'ya yenildik ya. Olacak iş değil. Şimdi grup karıştı. Baya baya karıştı. Çıkıp iç sahada Danimarka'yı yenmemiz gerekiyor. Ve çıkıp Wembley'de Danimarka'yı yeneceğiz. 3-3 bitti maç. Ha böyle bu kadar gol yiyen bir İngiltere milli takımı. Son hafta Danimarka-Avusturya maçı var. Yani en azından biz bir şekilde gidebiliriz. İlk ikiye girebiliriz diye düşünüyorum. Evet, son maçlar öncesindeki <laughs> puan tablosu görüntüde. Danimarka 14, Avusturya 12, İngiltere 11. Galler'in iddiası yok. Kazanmamız gerekiyor. Avrupa Şampiyonası elemelerinin son maçı. Galler mi İngiltere mi? 2-0'lık galibiyeti aldık. Harry Kane. Ve grubu da 14 puanla ikinci tamamladık. Avusturya birinci. Düzeltmemiz gereken çok fazla şey var. Bu arada şunu da belirteyim. Oyunda ek olarak Dünya Kupası modu olmasına rağmen kariyer modunda 2022 Dünya Kupası yok. Bu da garip bence. Avrupa Şampiyonası için milli kadroyu oluşturacağız. Ben genellikle milli kadroyu iyi bir şekilde oluşturduğumu düşünüyorum. Tabii şöyle bir değişikliği yapmamız lazım. Ben White'ı 83'lük stoperi almam gerekiyordu. Yine diğer isimlere baktığımızda bence milli takım bu turnuva için hazır. Evet, D grubundayız Avrupa Şampiyonası'nda Belçika, Finlandiya, İskoçya ile oynayacağız. Hedef ilk iki. Ya bu turnuvada minimum çeyrek final yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Finlandiya maçıyla da turnuvaya başlıyoruz. 1-1 bitti, kazanamadık. Abi gruptan çıkın. İlk turnuva. Bu turnuvanın şeyi olmaz, suçu olmaz. İskoçya'ya gidin yenin abi. Belçika 3 puanla başlamış. Biz bu grupta herhalde ikinciliğe oynayacağız. Derken İskoçya bizi yendi. Olacak iş değil. Eğlendik herhalde. Yani gerçekten çok üzücü. <laughs> Belçika'ya çıkıp yeneceğiz. Yenemezlerse de yani zaten yenseler de bence sistemin tamamen değişmesi gerekiyor turnuva sonrasında. 1-0 Belçika'yı yendik. Abi İskoçya'yı yeneme, Finlandiya'yı yeneme, git Belçika'yı yen. Tamam mı? Ve gruptan çık, evet. Olacak iş değil. Finlandiya gitti, İskoçya'yı yendi. İkinci olduk grupta. Gerçekten olacak iş değil. Ben eğlenmeyi kabullenmiştim. Çeyrek finaldeyiz. Rakip Portekiz. Yalnız Avusturya, Ukrayna ikisinden birini çeksek belki de yarı final garantiydi. Portekiz maçında kartlar yeniden dağıtılıyor çünkü sistemle tamamen oynadım. 3-5-2 ile Portekiz'e karşı oynayacağız. Hadi 2-1'lik galibiyet ve yarı final geldi. Portekiz'i eledik. Foden 88'de attı. Takımın buna kesinlikle ihtiyacı vardı. Yarı final Hollanda İngiltere. Aynı şekilde devam ediyoruz. Rakip de 5-3-2 oynuyor. Kazanan Hollanda oldu Koopmeiners'la. 82'de attı rakip, 10 kişi kalmasına rağmen yenemedik. İlk Avrupa Şampiyonası'nda yarı final.
İngiltere ile. Önümüze bakacağız artık. 2026 Dünya Kupası. Bu arada şunu belirtmem lazım. Dünya Kupası elemeleri oynamadı takım. Kariyer modunda nedense Dünya Kupası elemelerine girmedik. Doğrudan Dünya Kupası'na katıldık ve Dünya Kupası milli takım seçimine geldik. Ramsdale'in sakat oluşu bizi derinden etkileyecek. Onu da baştan söylemem lazım. Tomori gibi isimler 90'a ulaştı. Bellingham, Tomori. Ya burada Phil Foden 92 oldu. Bu takımdan beklentiler yüksek mi? Kesinlikle yüksek. Emil Smith-Rowe 87 oldu. Çok iyi isimler var. Dünya Kupası'nda A grubunda Polonya, Norveç, Çin Halk Cumhuriyeti, hedef liderlik. Tabii en son bıraktığımız noktada 3-5-2 ile oynuyorduk. Bu turnuvada devam ettireceğim mi? Tartışılır. Ama şu da bir gerçek, deneyebiliriz. Norveç maçıyla başlıyoruz. Turnuva performansımız iyi olması lazım. 5-2'lik galibiyetle başladık. Yine çok fazla gol yiyerek başladık. O da bir gerçek. Çin Halk Cumhuriyeti, İngiltere. Maç 2 ve 1-0. Gallagher. 2'de 2 yaptık gruplarda. Bu sistem İngiltere için daha iyi. Bu arada beşli sistemi de deneyebilirim. O da bir gerçek. İki maçın sonucunda gruptan çıkmayı garantiledik. Polonya maçında kazanıp ya da minimum beraberlik alıp lider çıkmak istiyoruz gruptan. 2-2 yetti. Kane'in penaltı kaçırması bizi galibiyetten etti bence. Son 16 rakip Macaristan. Diğer eşleşmelerde şu şekilde, o Brezilya İspanya eşleşmesi varmış. Yani tek maç, her şey olabilir bu maçlarda ama galibiyet. Hayır ya. Hayır ya. Son 16'da eğlendik. Hayır be. Penaltılarla eğlenmek ne abi? Şaka mısınız? İngiltere ile iki turnuvada da hüsran yaşadık. Gerçi Avrupa Şampiyonası daha iyiydi de. Dünya Kupası'nda son 16. Hem de Macaristan'a eğlenmek olmadı be. Öncelikle Dünya Kupası performansı sonrasında çok mutsuzum. 2'de 0 bu arada turnuvalarda. Gerçekten kötü başladık. Avrupa Şampiyonası elemeleri belli oldu. İsveç, Portekiz, Galler, Hırvatistan. Bence grup kolay değil. Birine yazık olacak bu grupta ama kim olacak o yazık olan takım? Göreceğiz. Hırvatistan deplasmanıyla da başlıyoruz. Hatta artık Ramsdale'in de döndüğünü açıklayabilirim. O yüzden Pickford yerine Ramsdale. Diyemiyorum, yara bandı varmış ya. Hayır ya. Hırvatistan deplasmanındayız. 3-1 kaybettik. Evet, bilmiyorum. İngiltere bozuk oyunda. Hızlı oyun kur ve sert kontrolden sonra pres. 5-2-3'e de döndük sistem olarak. İngiltere Galler maçıyla devam ediyoruz. Onlar da ilk maçta kaybetmişler. Harry Kane bugün cezalı ve 2-2 bitti. Abi bu kadar iyi oynayıp sürekli fazla gol yemek benim biraz canımı <laughs> sıkmaya başladı. Defansif tarzı dengeliye çektim. Ve rakip Portekiz. Portekiz 1'de 0'la başlamış. Bu grup daha çok karışacak da bilmiyorum. 1-0 kaybettik. Evet. 3 maçta 1 puan. Tebrik ediyorum. Herhalde Avrupa Şampiyonası'na gidemeyeceğiz. Özellikle Dünya Kupası bizi çok afallattı ve sistemi bulamamaya başladık. 4-2-3-1 genişle 3 puanı aldık. İsveç'i yendik. Puan tablosu şöyle. İsveç'i bir kez daha yenersek iddialı konuma geliriz. Ve İsveç deplasmanındayız. 3 puan daha.
2-0 kaybettik. Avrupa Şampiyonası'na gidemeyeceğiz. Ya büyük hüsran ya. Hırvatistan ve İngiltere eleniyor. Tarihi başarısızlığa doğru gidiyoruz. Evet, 6. maç. İç sahadayız. Yani bundan sonra sistemle oynamayacağım. Artık bir sonraki elemelere demek istiyorum. Burada yapabileceğimiz çok fazla bir şey kalmadı bence. 3 puanı aldık iç sahada. Deplasmanlarda çok kötüyüz. Ve elemelerdeki son iki maça geldik. Kazansak dahi çok zor ya. Her şey gerçekten çok zor. Galler deplasmanında hedef 3 puan. 3-2 ile zor da olsa aldık. Yani buradan gitme ihtimalimiz var mı bilmiyorum. Ha, Galler gidip İsveç'i yenecek filan, acayip şeyler olur. Buradan da gidersek zaten bu şansla biz Avrupa <laughs> Şampiyonası'nı alırız. İngiltere Hırvatistan 3 puan şart. 3-1 ile o 3 puanı aldık. Hırvatistan'ın önüne geçtik. Şimdi Galler'in kazanması gerekiyor. Ve o Galler berabere kalmış, İngiltere ikinci. Sürpriz gibi sürpriz. Harikasınız. Adamları sadece iki beraberliği var. İkincisini alınca İngiltere'yi Avrupa Şampiyonası'na götürüyor Galler. Çok zor oldu. İnanılmaz zoru başardık. Yola devam ediyoruz. Avrupa Şampiyonası için kadro seçimine geldik. Harry Kane artık o kadar yaşlandı ki oyuncu 84'e düştü. Bundan sonra Marcus Rashford'la mı devam edelim? Yok. Kane'in son Avrupa Şampiyonası olsun. Ha, belki kupa görür. Belli mi olur? Avrupa Şampiyonası'nda B grubu Fransa, Macaristan, Danimarka. Bence zor bir kura. Ya Belçika'nın gruba bakıyorum. Müthiş bir kura. Bura biraz zorlu ama Romanya, İzlanda bir tık daha düşükler. İspanya, Hollanda da fena değil. Bizimki sanki Danimarka'dan dolayı birazcık daha zor. Şöyle bir 11 çıkardım. 3 puanla başlaması lazım. 3-2 işte bu. Yani İngiltere muazzam bir milli takım değil. Öyle herkese 3-5 tane atamıyor. Atınca da yiyor. O yüzden adım adım gideceğiz. Kazana kazana gideceğiz. Danimarka maçıyla devam ediyoruz. Of, Danimarka Fransa'yı yenmiş. Sürpriz gibi sürpriz. Ve Danimarka İngiltere 1-0 Tammy Abraham. Gruptan çıkmak üzereyiz. <laughs> İngiltere ile sevindiğiniz şeye bak artık. Gruptan çıkalım yeter mantığında. Fransa bu arada elenmek üzere. Macaristan'la berabere kalmış. Ya biz yenersek elenirler. Biz yenebilecek miyiz? 1-1 ile Fransa'yı eledik. Grup lideri İngiltere. Muazzam bir başarı. <laughs> Fransa'yı bu grupta elemek. Çeyrek finalde rakip Ukrayna. Yani umarım yeneriz. Yarı final hadi. Hadi. 3-2 uzatmalarda yarı final geldi. Tek maçlar o kadar pis ki. Adamlar 2 şutta 2 gol attı. Yenebilirler de bizi. Ve yarı finalde Hollanda ile oynuyoruz. İngiltere mi yoksa Hollanda mı? Kim finale gidiyor? Biz finale gidiyoruz 2-1'le. Avrupa Şampiyonası'na zoraki katıldık ama finaldeyiz. Ve rakip Belçika. Daha önceki turnuvalarda hiç buraya kadar gelmediğimiz için genellikle istatistik kısmını göstermedim. Şöyle takımdaki en golcü oyuncu Abraham 5 golle.
En asistçi de 3 tane bir asistli futbolcumuz varmış. Avrupa Şampiyonası'nın gol kralı Tammy Abraham olmak üzere. Asist krallığında çok kişinin iddiası var. Bizimkiler de olabilir. Gol yemeyen maç sayısında Hollanda'nın kalecisi çok daha iyiymiş. Tabii ki bu maçı oynayacağız. Harry Kane milli takımla ilk kupasına doğru. Belçika başladı. Elliot sola çok iyi oynadı. Phil Foden. Foden karşı karşıya ve Foden 1-0. Tresor iyi top. Çok iyi top hatta De Ketelaere. 1-1. Reece James sol taraftan getiriyor. Reece James iyi çekti. Foden oynadı. Karşı karşıya Elliot. Dakika 15. Arnold getiriyor sağ taraftan. Arnold ortayı da yaptı. Foden çok kötü vurdu. Foden çok iyi geçti. Phil Foden. Foden vurdu. Foden attı yine. 3-1. Etkili paslar. Doku, Bakayoko, Jeremy Doku. 3-2. Harvey Elliott'a. Elliot, Abraham'a. Tammy Abraham defanstan döndü. Abraham yerde hocam, hiçbir şey yok. Elliot vurdu bu arada kaleci. Abraham, Jude Bellingham direkt kaleye Van der Voort. Bellingham'dan şimdi Foden'a. Phil Foden karşı karşıya. Foden direkten out. Jeremy Doku. İyi pas. Bakayoko vuruş, Ramsdale son anda. Risk çekti. Foden oynadı. Phil Foden açı dar. Saka. Saka hala topunda. Saka bir de ortayı yaptı. Vuruş da geldi 4-2. Mason Mount. Sağ taraftan getiriyor Mitchell. Orta Doku. Rice. Reece James'e. Reece James çekti. Reece James vurdu out. Harry Kane'in koşu yoluna. Harry Kane aldı geçti. Harry Kane bir anda karşı karşıya. Harry Kane. 5-2 yaptı durumu. Ve maç bitti. 5-2 kazanıyoruz finalde. Evet, kaptanımız geldi, Declan Rice. İngiltere Avrupa şampiyonu. Evet, Dünya Kupası'na yine eleme oynamadan geliyoruz. Bunu öncelikle belirtmem lazım ve yeni yeni isimler var. Daha doğrusu Bynoe Gittens artık 87 gene ulaşmış. Sağ bekte Wood diye bir 86'lık oyuncu var. Sol kanatta Iling Junior diye bir isim var. 85'te oynuyor. Yani milli takımımıza acayip acayip isimler gelebilir yakın zamanda. Bu Harvey Wood denilen isim regenmiş. Bu adamı kesinlikle değerlendireceğiz. Yalnız iyi bir kaleci çıkmasını bekliyorum ben. İyi bir kaleci de bulursak o zaman ilerleyen dönemde başka şeyler konuşuruz. İşte görüntüde milli kadromuz. Bir isim daha alıp bırakacağız. O isim de tabii ki Emile Smith Rowe olacak. Jadon Sancho'yu götürmüyorum. Gelin sizlere Dünya Kupası'ndaki grubu göstereyim. Avusturya, Avustralya, Romanya. G grubunda ya 3'te 3 yapılabilecek bir grup ama dediğim gibi ben İngiltere'ye güvenmiyorum. Avrupa Şampiyonası'nı kazanmış olsak dahi. Genellikle kullanacağımız 11 bu şekilde olacak. Bynoe Gittens, Saka yok diye bugün var. 3-2'lik galibiyetle başlangıcı yaptık. İkinci maç Romanya maçı. Bugün de Alexander Arnold yokmuş. Otomatik değiştir dedim. 3-2 kaybettik. Romanya kazandı. 2 maçta 5 gol yedi takım. Nereden nereye? Romanya 2'de 2 yaptı bu arada. Son maç. Yenersek çıkarız. Avusturya'nın Averajı bizden daha iyi olduğu için şu an ikinciler. Beraberlik onlara yarar. Ve 1-1'le elendik. Şaka gibi son Avrupa şampiyonu elendi. Dünya Kupası'nda yine hüsran yaşıyoruz. Gerçekten olacak iş değil ya. Avusturya kimle eşleşti? Polonya'yla, of. Dünya Kupası'nda bizden sonra neler oldu? Gelin ona bakalım bu sefer. Çeyrek finalde bu sonuçlar, Polonya yarı finale kadar gelmiş Avusturya'yı eledikten sonra. 3. Brezilya, şampiyon da Fransa. Net olarak hüsran yaşadık. Tammy Abraham 3 maçta 5 gol atarak gol krallığında 4. oldu. Asist kralı Romanya'dan çıktı. Gol yemeyen maç sayısında Danimarka kalecisi ve Donnarumma birinciliği paylaşıyorlar. Bizim bireysel performanslar da şu şekildeydi. Abraham 5 gol, James'in 1 asisti var, Elliott'ın 1 asisti var. Bir de Reece James bir gol daha atmış. Artık önümüze bakacağız Avrupa Şampiyonası'na yine. Yine döndük Avrupa Şampiyonası elemelerine. İsveç, Avusturya, Norveç, Kuzey İrlanda bizim grup. Ya bir önceki gruplarda zorlandığımız kadar zorlanmayı istemiyorum. Bence zorlanmayız da diye düşünürken Kuzey İrlanda'ya deplasmanda kaybederek başladık. İşte İngiltere bu abi. İnanılmaz inişler çıkışlar yaşıyoruz. Bu biraz fazla değil mi ya? Norveç'te oynayacağız kendi evimizde. İkinci maç ve 2-1 kazandık. Deplasmanda çok kötüyüz. Kendi evimizde de iyi olduğumuz söylenemez. Dünya Kupası İngiltere'yi dağıttı biraz. Evet, Avusturya. Onlar kaybederek başlamışlar. Declan Rice bizde yok. Ve otomatik değiştir dedim. 3-2 kazandık. Çok kritik bir galibiyet aldık. Ve İngiltere şu an lider. İsveç'i içeride yenersek çok önemli bir galibiyet alırız. Ve 1-0'la Gallagher'ın tek golüyle yendik. İsveç deplasmanına geldik. Sırada bu maç var ve eksiğimiz de var. Ama 3-2 kazandık. Çok iyi bir galibiyet daha. Bu sene daha rahatız elemelerde. 6. maç Avusturya ile oynayacağız. Abi Kuzey İrlanda'ya bir tek biz puan kaybedeceğiz herhalde bu gidişle. <laughs> Ya diyeceğim hiçbir şey yok. Avusturya'yı da yendik. Artık Marcus Rashford da İngiltere milli takımındaki yerini kaybetmek üzere. Scarlett 85'e ulaşmış. Rashford 84'e düştü. Bu önemli gelişmeyi de sizlerle paylaşmak istedim. Adım adım Avrupa Şampiyonası'na gidiyoruz. Norveç deplasmanı. Kuzey İrlanda bir puan daha almış. Kimden aldıysa. Haaland'ı eleyecek miyiz bu maç sonucunda? 3-3 bitti. Beraberlik var. Kuzey İrlanda maçıyla elemelere son vereceğiz. En azından rövanşı alarak bitirmek istiyorum. Ve 3-0 Kuzey İrlanda'yı yendik. Avrupa Şampiyonası elemelerinde lider İngiltere. Bu arada Tammy Abraham dönemi de bitti İngiltere'de. Artık Max Torpy diye bir isim var. Bu adam yani İngiltere'de Harry Kane'in veliahtı olarak görünüyor olabilir. Avrupa Şampiyonası'nda C grubundayız. Belçika, Romanya, Finlandiya rakipler. Görüntüde Avrupa Şampiyonası'nda kullanacağımız 11 var. Ramsdale yine kalede. Yani iyi bir kaleci çıkmasını bekliyorum. İşimiz zor. Max bakalım neler yapacak. Forvet'te derken 4-2 kazandık. 3 puanla başlangıç. Finlandiya maçıyla devam ediyoruz. 2'de 2 yapın.
Gruptan çıkın, evet 3-1. İki maç sonucunda puan durumu lideriz. Rakip ikinci Belçika. Bu adamları yenersek elenirler. Ve kaybettik. Openda ve Lavia ne yazık ki Belçika'nın gollerini attılar. Belçika'ya kaybetsek de C grubunu lider tamamladık ama çeyrek finalde rakip İtalya. Kesinlikle kolay bir kura değil. Bu arada Harvey Elliott acayip yorgun. Mason Mount'u hemen oraya çektim. Bugün o şekilde oynayacağız. Yarı final. Penaltılarla İngiltere'nin. Çok zor oldu yine. Max Torpy de baya baya takımı sürüklüyor. Yarı finalde ise Almanya İngiltere. Almanya'nın kadrosu da baya baya değişmiş. Adeyemi forvetinde. Elliott bugün oynuyor bizde. Uzatmalarda kaybettik 3-2. Avrupa Şampiyonası'nda bu sefer yarı finalde elendik. Avrupa Şampiyonalarımız genelde hep iyi geçti ama onu da söylemek gerekiyor. Ben Dünya Kupası istiyorum abi. Evet, bizden sonra da Almanya finalde Portekiz'i yeniyor. Kupayı müzesine götürüyor. Avrupa Şampiyonası'nın gol kralı Lopez Portekiz'den. Bizden Torpi 6. olmuş. Asist kralı Gavi ve Leo. 4-5 İngiltere'den gol yenmeyen maç sayısında. Abi kaleci çok önemli ve bizim kalecimiz hiçbir zaman ön plana çıkmadı turnuvalarda. Şöyle takımın istatistiklerini göstereyim. Torpi ön plandaydı 3 golle. İkişer asist Foden ve Elliott'tan gelmiş. Ramsdale 5 maçın hepsinde gol yemiş. Zaten gördük bunu da yine de söyleyeyim dedim. Sırada 2034 Dünya Kupası var. Evet, görüp görebileceğimiz son Dünya Kupası'na geldik. Çünkü 15 yıllık süreçte bir sonraki Dünya Kupası'na yetişemeyeceğiz. Ve oluşturduğumuz kadroyu sizlerle paylaşayım. Ya bu sene daha farklı isimler var. Çünkü artık bazı oyuncuların genleri çok düştü. Elimizde çok fazla regen oluşmaya başladı. Umarım iyi performans gösterirler. Torpi'den çok umutluyum. Ya yine kale anlamında büyük bir sıkıntımız var. Bu da bir gerçek. Kaleciden şu ana kadar çok çektik. Devam ediyoruz buna. Umarım İngiltere milli takımı bu Dünya Kupası'nın ne kadar önemli bir Dünya Kupası olduğunu fark eder. Rakipler Kuzey İrlanda, Çin ve Kanada. Kuzey İrlanda olmadı yalnız. Farklı isimler ve farklı tercihlerim var. Mesela bundan sonra sağ bekte Wood oynayacak. O önemli bir durum. Torpi ile devam ediyoruz. Tomori'nin geni düşmüş. Bilmiyorum ne olacak ilerleyen dönemde derken galibiyetle Dünya Kupası açılışını yaptık. İkinci maç rakip Kanada. Onlar da 3 puanla başladılar. Bugün kazanmaktan başka çaremiz yok. Lider olmak istiyorsak ve 3-2'lik galibiyet. Foden'ın son dakikalardaki golü çok kritik. Son maç ve rakip Kuzey İrlanda. 1 puanları var. Kazanıp liderliği alalım. Hadi 3-0. 3'te 3 ile Dünya Kupası'na başladık. Son 16'da eşleşme biraz kritik. Almanya ile oynayacağız. Hangi grupta ikinci oldu Almanya? Çok güzel bir soru.
A grubunda Polonya'nın ardından ikinci olmuşlar. Almanya'yı yenersek önümüz açık olabilir. 3-1 uzatmalarda Almanya'yı yendik. Ah nihayet, nihayet şu ana kadar başarabildiklerimizden daha iyisini başardık. Dünya Kupası'nda çeyrek finale gidiyoruz. Çeyrek finalde Danimarka ile eşleştik. Hadi be çocuklar. Danimarka'yı yenin. Yarıyı görelim derken 5-4 penaltılarla kazandık. Çok zor bir çeyrek final maçı oldu bizim için. Fransa, İngiltere, İtalya, Polonya yarı finale giden takımlar. Evet, İngiltere, Fransa yarı finalde. İtalya'nın finale çıkması belli olmuş. Baya farklı bir Fransa kadrosu var derken uzatmalarda İngiltere finalde. Dünya Kupası'nda finale gidiyoruz, finale. Üçüncü Fransa oldu Dünya Kupası'nda. Maç öncesinde istatistiklere bakalım. Foden ve Torpey'nin gol kralı olma ihtimali var. İkişer gole ihtiyacı var ikisinin de. Asist krallığında Bynoe Gittens'in 2 asiste ihtiyacı var. Yine Elliott ve Saka da aynı durumda. Gol yenmeyen maç sayısında Ramsdale 18. Peki bireysel performanslarda nasıllardı? İşte Foden, Torpey, Mount, Bellingham diye liste devam ediyor. Yani bir Avrupa şampiyonluğumuz var. Yanına bir tane de dünya şampiyonluğu eklemek istiyoruz. Kırmızı forma fena değilmiş. Her şey hazır olduğuna göre İtalya-İngiltere finali. İtalya-İngiltere finali başladı. Sağ tarafta Bukayo Saka var. Saka orta son anda. Ve el var dedi hakem. Penaltı. İşte bir daha izliyoruz. Romeo'nun Torpey vurdu. 1-0. Harvey Elliott. Max Torpey'nin koşu yoluna. Torpey önüne çok iyi attı. Torpey karşı karşıya kaleci. Reece James topun başında. Dakika 19. Reece James vurdu kaleci. Dönen top. Hayır. Olacak iş değil. Hala top onda. Foden verdi. Declan Rice. Rice hemen oynadı. Ve el var dedi hakem. Bir daha izliyoruz. Yine Romeo iş başında orada. Torpey topun başındaki isim. Max Torpey bu sefer kaleci çıkardı. Battaglia getiriyor sağ taraftan. Battaglia orta geldi. Ramsdale. Pas güzel. Battaglia aldı. Battaglia getiriyor. Ramsdale. Foden. Foden'dan Declan Rice'a iyi top. Etkili geldik. Bukayo Saka. Bukayo Saka. Elliott bu arada çok iyi geçti ilkini. Harvey Elliott ikinciyi de geçti. Torpey ile oynadı. Şimdi Jude Bellingham. Bukayo Saka. Elliott atak devam ediyor. Foden. Çekti Foden. Foden vurdu oradan. Foden. Müthiş bir gol. Phil Foden. Battaglia. Battaglia etkili top bu arada. Karşı karşıya Ramsdale. Bugün çok iyi oynadı Ramsdale. Sandro Tonali pas. Etkili geldiler yine Ramsdale. Ve maç bitti. Dünya Kupası İngiltere'nin. İşte o kupa görüntüde de biz niye kupayı göremiyoruz? Evet, kaptan Jude Bellingham ve Dünya Kupası İngiltere'nin.
Son Avrupa Şampiyonası için elemelerde Romanya, Çek Cumhuriyeti, İzlanda ve Ukrayna ile karşılaşacağız. Ukrayna maçıyla da başlıyoruz. Ben elemelerden çıkacağımızı düşünüyorum ama Ukrayna'ya kaybettik ilk maçta. İzlanda maçıyla devam ediyoruz. Rakibin 1 puanı var. İngiltere'de 3 puanı aldık 4-2 ile. 3. maç Çek Cumhuriyeti deplasmanındayız. 0 puanları var. İyi oyuncuları var bu arada Çek Cumhuriyeti'nin derken 0-0. 3 maç 4 puan ama Ukrayna ve Romanya'da 4'er puandalar. Torpi yok bugün Romanya karşısında. 3-1 kazanıyoruz. 5. maç Romanya deplasmanı, lider İngiltere ama 3 ülke aynı puanda. Bir galibiyet daha alırsak çok iyi olur derken 5 tane attık Romanya'ya. 6. maçlara geldik. Çek Cumhuriyeti'ni konuk ediyoruz. 3.'yü. Hem de 2 tane eksiğimiz var. Bellingham ve Reece James yoktu bugün. 5-1 bitti maç. Sisteme acayip adapte olan bir İngiltere ile karşı karşıyayız. Ve geldik son 2 maça. Avrupa Şampiyonası'na gidebilecek miyiz? Önce rakip İzlanda. 2 puanları var. Şu ana kadar çok kötü getirmişler. Yendik ve 3 puanı aldık. Yani Avrupa Şampiyonası'na gidiyoruz. Ukrayna'yla yani 1-2 için oynuyoruz da çok bir şey değişmeyecek burada. 2-2 bitti maç. Avrupa Şampiyonası'ndayız. Son kupamız, son Avrupa Şampiyonamız. B grubu Finlandiya, Portekiz, Polonyalı bir grup. Son turnuvamızda farklı isimler var. Howard diye bir sol tarafta oyuncumuz var 87 ile. Walters diye sol bekimiz var. Yani Declan Rice yok artık mesela Portekiz maçında. Daha doğrusu bütün turnuvada yok. Torpi penaltı kaçırdı. Portekiz'e yenilerek başladık. Eski İngiltere yok ama yeni oyuncular da gayet yetenekli. Bu adamlar da 3 puanla başlamış. Polonya'yı yenmekten başka hiçbir çaremiz yok. Sonuç 2-2 bitti. Herhalde son turnuvada elenerek bırakacağız grup aşamasında. Son maç Portekiz Polonya'yı yenecek. Biz Finlandiya'yı farklı bir şekilde yeneceğiz ki üst tura çıkabilelim. 3-1. Diğer maçın sonucuna bağlıyız. O maçta da dediğimiz gibi oldu. İkinci olarak yolumuza devam ediyoruz. Çeyrek finalde Hollanda ile oynuyoruz. Burada da bir final görür müyüz acaba? Hollanda, İngiltere, hayır, izin vermediler. 2-1 kaybettik ve son Avrupa Şampiyonamızda çeyrek finalle vedayı yapıyoruz. Bizden sonra ise şampiyon İspanya olmuş. Hem de finalde 5-3'lük sonuçta. Krallıklara geldiğimizde Polonya'da Lewandowski'nin regeni olduğunu düşündüğüm forvet oyuncusu, gol kralı, asist kralı Martens Hollanda'dan. Gol yenmeyen maç sayısında da lider Portekiz'den çıktı. Daha iyi kesinlikle olabilirdik. Ramsdale yine yani 4 maçta bir kere bile olsun kalesini gole kapatamadı. Bu sorunu hep yaşadık. Howard bizde en iyi oyuncuydu bu turnuvada. Diğer isimlerin istatistikleri yok denilecek kadar az zaten. Evet, bununla birlikte de İngiltere milli takımıyla yaklaşık 15 yıllık serüvenimizin sonuna geldik. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.